İnsanların çoğu kaybetmekten korktuğu için sevmekten korkuyor. Düşünmekten korkuyor, sorumluluk getireceği için. Konuşmaktan korkuyor, eleştirilmekten korktuğu için. Yaşlanmaktan korkuyor, gençliğin kıymetini bilmediği için. Unutulmaktan korkuyor, dünyaya iyi bir şey vermediği için. Ve ölmekten korkuyor, aslında yaşamayı bilmediği için. Merhabalar, adım Alper Gültekin. Ağrı'nın Doğubayazıt ilçesinde doğdum. İki oğlum var, ellerinizden öper. Ticaretle uğraşıyoruz. Esnaflık hayatımız devam ediyor. Bu sevgi bin dokuz yüz seksen beş yılında Ahmet Kaya'nın Yeni Şafak türküsüyle başladı. Ondan bu tarafadır hayranlığımız devam ediyor. Allah rahmet etsin, nur içinde yatsın. Ona karşı farklı bir bakış açımız vardı bizim tabii her zaman. Ve sürekli halen de devam ediyor. Biz onun şarkılarıyla doğduk, büyüdük desek yeridir. Ee, sürekli dinlediğimiz şarkıları. Onun yaşam mücadelesi, hayat felsefesi. Yani her zaman insanlara örnek olabilecek bir insan. Tabii ki burada e, düşüncelerine karşı insanlar biraz e, saygısızca davrandı. Biz bunu pek onaylamasak da e, yine de çok sevdiğimiz bir abimiz yani. İnsanları e, hiçbir zaman için hakir görmeyen, her zaman için haklının yanında olan, haksızlığa her zaman karşı gelen dik bir duruşu vardı. Hani insanların e, bu saygısızlığını ben anlayamadım. E, şöyle anlayamadım. Herkesin birbirine saygılı olması gerektiğini düşünmek lazım. Bugün sen farklı bir düşünceye sahip olabilirsin. Ben farklı bir düşünceye sahip olabilirim. Onun için herkes birbirine saygılı olsa daha iyi olurdu tabii. Ülkedeki yeri de daha iyi korunmuş olurdu. Biz onun sürekli programlarını seyrediyorduk. E, tabii sol görüşlü olduğu için onu kınıyorlardı. E, işte bir sürü propaganda yapıyorlardı. Ama bence bunların hepsi yanlış şeylerdi. Hani ülkede bir insanın yaşarken değerinin bilinmemesi daha kötü, daha acı verici şey. Şimdi insanlar o, burada Ahmet Kaya yaşadığı zaman e, sevgi göstermediler, saygı göstermediler. Ama öldükten sonra herkes bir sevgi saygı duvarı örmeye çalıştı. Yani bu pek de hoş bir şey olmadı. Tabii biz e, umudumuz oydu, temennimiz oydu ki e, Ahmet Kaya da diğer sanatçılar gibi kendi değerini koruyabilseydi, kendi e, türkülerini özgürce söyleyebilseydi, kendi düşüncelerini, fikirlerini diğer sanatçılar gibi paylaşabilseydi halkıyla, vatandaşıyla, insanlarıyla güzel olurdu. Ama ne yazık ki e, bu tür düşünceler yüzünden, e, bu tür şarkılar yüzünden e, sürekli siyasetle yargılandı. Düşünceleri sürekli başka yönlere çekilmeye başladı. E, iş işten geçtikten sonra insanların değeri biliniyor ama iş işten geçtikten sonra da kimsenin elinden bir şey gelmiyor. Hani gönül umardı ki daha iyi şeyler olsun, daha iyi düşünceler olsun. Gençlere vereceğimiz öğüt her zaman işine bağlı, sadık, dürüst, işini seven, gücünü seven, ailesini seven, etrafına karşı saygılı olan bir nesil istiyoruz. En büyük yapacakları şey uyuşturucudan uzak durmak, kumardan uzak durmak. En büyük kötülük uyuşturucuyla gelir zaten. Biz her zaman bunun mücadelesini verdik. Bundan sonra da inşallah kimse uyuşturucunun pençesine düşmez.
Yangınlar, kahpe farkları, aç yırtıcılar, korku çığlıkları ve irin selleri diyor. Suyu bıçaklar ortasında bir cana bir de başa kaldım vay vay diyor. Seher vakti leylim leylim, cellat nişangahları arasında. Oy sevmişem ben seni. Üsküdar'dan bu yana kimin yurdu? He canım he, çekirdeği kıtlık kıran, gül açmaz, çağla dökmez. Vurur alnımın çakına, vurur çakmak taşıyla kayalara. Şah Murat suyuna akar. Ben şairim, ben namus işçisiyim, ben yürek işçisi, korkusuz, budasız, korkular ortasında kaldım. Ne salkım bir bakış, resmini çekeyim, ne kınsız bir rüzgar. Oy sevmişim ben seni Selim kardeşim. Teşekkür ediyorum.